Evet. Yine günlerden iş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bugün yine çalışma günü. Bugün ne yapacağız? Bugün çocukların çitlemesi için, yiyebilmesi için az bir beş dönüm bir nohut yerimiz var. Oraya nohut ekeceğiz. Ondan sonra yetiştirebilirsek yetişir büyük ihtimalle. İkinci gübremiz olan şeker gübresini atmaya başlayacağız. İnşallah bunlarla güzel bir video çekmeye çalışacağım. Videomu beğenirsiniz inşallah. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Haydi başlıyoruz. Gördüğünüz traktörümüz. Nohut bunun içinde, arkasında dıskaro. Ekeceğimiz beş dönüm. İdare edeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir ızgara çektik. Izgara. Ondan sonra tohumu saçtık. Şimdi ikinci ızgaramızı çekiyoruz. Nohut yerimiz beş dönüm. Yani çocukların çitlemesi için, eşin dostun yemesi için, yemekliğin çıkması için bu şekilde bir nohut ekimi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi makinamız ızgara, altı ızgaralık, e, saçtık. Şimdi nohutları görüyorsunuz. Şimdi kapatmak için ikinci ızgaraya çekeceğiz. Beş dönüm tarlamız. Küçük bir tarla. Zaten son tarlamız. Başka da ekecek yerimiz kalmadı. iki yüz elli dönümden kala kala bu kaldı. Devam ediyoruz.
Burada keskin bir rampamız var. Evet arkadaşlar. Nohudumuzu ektik. Bitirdik. Hayırlı yerli bir yemeler nasip etsin Allah'ım. Evet arkadaşlar. Gübre atmaya başladık. Bismillah dedik. İnşallah bugün de biraz gübre atarız. Bitiremesek de bayağı bir şeyler yaparız. Gördüğünüz gibi. Ya Allah bismillah.
Evet arkadaşlar. Şimdi de bir arpa tarlamız var. Oranın gübresini atıyoruz. Dekara ortalama on kilo atıyorum. Bir tane atmıştım, üre atmıştım. on kilo. Şimdi de on kilo şeker gübresi atıyorum. Bakacağız bakalım ne olacak bu sene. Evet arkadaşlar. Gübre atmaya devam. Şu anda epey az kaldı yerimiz. Baraj kenarında atıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Manzara çok güzel. Manzara eşliğinde gübre atması daha da güzel.
altı yüz kırklığımız bugün çok çalıştı maşallah. Nohudu ekti. Gübreyi de attı. Birazdan yatışa geçer. Evet. Arkadaşlar. İşimizi bitirdik aşağı yukarı. Bir tarlamız kaldı. Puşt. Traktörümüz burada. Yarın bir altmış dönüm yerim kaldı. Onu bitireceğim. Allah izin verirse altmış dönüm bitirdikten sonra ilaç işine bakacağız artık. Bitiyorum. Bu arada bir kusurumuz olduysa affola. Dızgarayla anne. Bir kusurumuz olduysa affola. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olup paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.